Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Mercedes S L C fiyatlarına göz atacağız. Burada bir adet iki bin on yedi model aracımız var. Aracımız benzinli, otomatik vites, yüz bin kilometrede, fiyatı bir milyon yedi yüz doksan beş bin lira, İstanbul Beyoğlu'nda bulunuyor. Araç yüz seksen A M G diye geçiyor, yüz elli altı beygir. Tek kapı bir araç, arka çaprazdan bu şekilde gözüküyor, arkadan bu şekilde. Ön çapraz bu şekilde, üstü açılıp kapanabilen bir araç. İç tasarımı da gayet lüks diyebiliriz. Deri koltuklarda ben buradayım diyor açıkçası. Aynalar da bu şekilde yan tarafa doğru kapanabiliyor. Teknik özelliklerine göz attığımız zaman E segmentinde bir araç, benzinli, dört silindir, üretim yılı iki bin on altı ile iki bin yirmi bir yılları arasında, yakıt tüketimi şehir içi yedi nokta üç litre, şehirler arası dört nokta yedi litre, neredeyse hiç yakmıyor diyebiliriz bir Mercedes için. yüz elli altı beygir, otomatik dokuz vites, arkadan itiş, sıfır yüzü ise sekiz nokta bir saniyelik bir araç. Kafanıza takılan herhangi bir soru veya çekmemi istediğiniz araç, marka, modeller varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Videolarımı izliyorsunuz fakat abone olmayı unutuyorsunuz. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkürler.